Roma İmparatorluğu'nun en korkulan, en disiplinli birliklerinden biri vardı. 9. Lejyon, binlerce seçkin askerden oluşan bu birlik, girdiği her savaşı kazanmasıyla tanınıyordu. Ta ki Britanya'ya doğru yürüdükleri o güne kadar. Milattan sonra 117 civarında Lejyon Kuzey Britanya'ya gönderildi. Görevleri basitti. Bölgede ayaklanan kabileleri bastırmak ve Roma'nın gücünü göstermek. Ama garip olan şu ki, 9. Lejyon oraya girdi ve bir daha geri dönmedi. Roma kayıtları bir anda kesiliyor. Ne bir savaş raporu, ne bir kayıp listesi, ne de hayatta kalan tek bir asker. Peki onlara ne oldu? Bazı tarihçilere göre Britanya'daki vahşi kabileler lejyonu büyük bir pusuda yok etti. Diğerlerine göre ise birlik içinde isyan çıktı ve kendi kendilerini yok ettiler. Hatta bir teori, lejyonun gizlice başka bir göreve gönderildiğini ve izlerinin özellikle silindiğini söylüyor. Ama asıl şaşırtıcı olan şu, 2000 yıldır tek bir kılıç, tek bir zırh parçası, tek bir toplu mezar bile bulunamadı. Lejyon sanki tarihten silinmedi, buharlaştı. Peki Roma'nın en güçlü ordularından biri nasıl bir gecede tamamen kaybolur? Bu gizemli hikayeleri seviyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın.